Herkese merhabalar, hoş geldiniz. İlk defa izliyorsanız ben Kazım Şanlı. Bu kanalda eğitici, öğretici, teknoloji içerikli paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Bu paylaşımları profesyonel iş hayatım, tecrübelerim ve yapmış olduğum araştırmalara dayanarak dilim döndüğünce sizlere anlatmaya ve göstermeye çalışıyorum. Kanalımızdaki konularımızdan bir tanesi WordPress ile ilgili web site tasarımıydı. Bununla ilgili birkaç eğitim videosu yapmıştım. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Şimdi bir süredir bununla ilgili bir paylaşım yapmamıştım. Bu videomuzda da yine WordPress sitelerimizle ilgili bir paylaşım yapacağız. E, nedir bu paylaşım derseniz WordPress web sitemizden para kazanma ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Ben de bir süredir araştırıyorum bu konuyu. Yapmış olduğumuz web sitesini yayınladıktan sonra nasıl para kazanabiliriz web sitemiz üzerinden, onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle AdSense hesabınızın olması gerekiyor. Bunu aktif etmeniz gerekiyor. Daha sonra da birazdan göstereceğim şekilde WordPress web sitenizi yayınladıktan sonra kontrol paneline girerek AdSense hesabına bağlamanız gerekecek web sitesini. Bunu da nasıl yapacağınızı videoyu dikkatlice izlediğinizde göreceksiniz ve siz de web sitenizi bu şekilde yaparak hesap, AdSense hesabına bağlayarak para kazanmaya başlayabilirsiniz. E, şunu belirteyim. E, çok büyük bir beklentiniz olmasın. E, bunun için web sitenizin çok fazla tıklanması lazım. Çok fazla e, ziyaretçi alması gerekiyor. İyi para kazanabilmeniz için yani. Ona göre bir tasarım yaparsanız neden olmasın? Yani bu bir başlangıç. Akmasa da damlar. Damlaya damlaya göl olur diyelim. Şimdi başlayalım nasıl yapacağımızı. Öncelikle Google'a giriyoruz. Tasarımını yapmış olduğumuz web sitesinin e, kontrol paneline, WordPress kontrol paneline girmemiz gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz e, tasarımını yaptığımız web sitelerinin ben buraya kısa yollarını eklemiştim. Real Plan Solution web sitesinin kısa yolu burada. Tıkladığınızda web sitesi açılıyor.
Bu ana sayfa. Şu an gördüğünüz gibi site yayınlanmış ve aktif durumda. Şimdi e, bu sitemizin WordPress kontrol paneli arayüzüne girmemiz gerekiyor. Onun için e, giriş kısmı ile ilgili daha önceki videolarda bahsetmiştim. W P admin veya W P login yazarak girebiliyorsunuz ama ben bu giriş kısa yolunu değiştirdiğim için e, onu burada tabi göstermeyeceğim. E, kullanıcı adı ve parolasını yazarak giriş tuşuna bastığınızda arayüze giriyorsunuz. Evet, e, arayüzümüz açıldı. WordPress kontrol paneli arayüzümüz bu. Burada gördüğünüz gibi güncellemeler gelmiş. beş tane güncelleme gelmiş. İlk önce güncellemelerimizi yapıyoruz. Bu web tasarımını yaptıktan sonra eğer bunu teslim etmediyseniz, daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Yani sahibine vermediyseniz, bu e, tamamen teslim etmediyseniz şifreleriyle bu güncellemeleri sürekli yapıp takip etmeniz gerekiyor. Buradan tümünü seçip hepsini günce-, bir anda güncelleyebilirsiniz veya tek tek istediğinizi seçip güncelleme yapabiliyorsunuz. Eklentileri sürekli güncel tutmak gerekiyor. Yani sonuçta WordPress açık kaynak kodlu bir içerik yönetim sistemi. Güncellemeleri yapmazsanız saldırılara, spamlara açık halde kalıyor ve sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Onun için sürekli güncel tutmak gerekiyor. Yani bu ayrıntıyı da kaçırmamak lazım. Yani bu siteyi yaptınız, verdiniz, bitti olmuyor yani. Şimdi güncellemeler tamamlandı. Evet, tümü başarılı bir şekilde güncellendi. Şimdi eklentiler kısmından yeni ekle kısmına giriyoruz. Burada bir eklenti yardımıyla, e, Google eklentisi yardımıyla e, WordPress web sitesini AdSense hesabına bağlamayı göstereceğim. Google Site Kit e, eklentisi var. Burada daha önce aratmışım ben, hemen çıktı zaten. Google Site Kit by Site Kit by Google diye geçiyor burada da. Bu eklentiyi indirip kuracağız. Ve basit bir şekilde kolayca AdSense hesabınıza bağlamanızı sağlıyor WordPress web sitenizin. Şimdi eklentiyi kuralım. Kuruldu. Kurduktan sonra da etkinleştiri tıklayarak e, uygulamayı, eklentiyi etkinleştirmemiz gerekiyor. Tebrikler, site eklentisi artık etkinleştirildi diye uyarı geldi. Anonim kullanım istatistiklerini izlemeye izin vermek istiyorsanız bu teki işaretleyebilirsiniz veya işaretlemeyebilirsiniz. Kurulumu başlat diyorsunuz.
Site Kit'e hoş geldiniz. Kurulumumuzu yapalım diye uyarı geliyor. Gerçek plan çözümleri, sitenin sahibi olduğunuzu onaylamak ve Search Console mülkünüzü kurmaya yardımcı olmak için gerçek plan çözümleri ve Google hesabı verilerinize erişmek istiyor diyor. İşlemi başlatmak için Google hesabınızla oturum açmanız gerekecek. Sitenizin sahipliğini doğrulayın, sonra da Search Console'u kurun diyor. Google ile oturum aç tıklıyoruz. Burada mevcut kullandığınız Google hesabınız neyse onunla giriş yapıyorsunuz. Site Kit uygulamasının şunlara yapmasına izin ver e, gibi bir bilgiler geliyor. Bunları okuyup izin veri tıklamanız gerekiyor ilerlemek için. Evet, şimdi şu sitenin doğrulanmış bir sahibisiniz diyor. Evet, bu sitenin sahibisiniz. Google Gerçek Plan Çözümleri Hizmeti'nin Google hesabı verinize erişmesine izin verin e, uyarısı geldi. Burada da izin veri tıklıyoruz. Evet, şimdi üç tane ifadede tik ol, e, onaylandı. Gerçek plan çözümleri Google hesabı verinize erişebilir. Gerçek plan çözümleri Search Console'la kuruldu bilgileri geldi. Tebrikler diye. Site Kit'i başarıyla kurdunuz. Artık sitenizin aramada nasıl göründüğünü, arama üzerinden kaç kullanıcı geldiğini, en popüler sayfalarınızı ve kullanıcının bu sayfaları aramada nasıl bulduklarını öğrenebilirsiniz diyor. Kontrol panelime git diyoruz. Site Kit kurulumunu tamamladığınız için tebrikler diyor. Buradan gördüğünüz gibi e, arama konsolu bağlandı. Şimdi daha ayrıntılı istatistikler almak için diğer modülleri etkinleştirin. Siz site kitinize nasıl edeceklerinizle ilgili önerilerimiz. Şimdi AdSense, asıl AdSense hesabıyla e, bağlama kısmını yapmamız gerekecek. Siteden para kazanmak için bu hesabı bağlamamız gerekiyor WordPress sitesini ve reklamları aktif hale getirmemiz gerekiyor. Buradan yine adımları takip ederek e, izin ver butonlarına tıklayarak hesabımızı bağlamaya çalışıyoruz şimdi. Tabii bunları yapmadan önce e, Google hesabınızla AdSense hesabınızı aktif etmeniz gerekiyor. AdSense hesabı açmanız gerekiyor. Açmış olmanız gerekiyor daha doğrusu. Şimdi burada e, adımları ta takip ederek Site Kit sitenize AdSense'e bağlamak ve reklamlardan iyi şekilde yararlanmanıza yardımcı olmak için sitenize AdSense kodu yerleştirecek diyor. Bu Google'un en iyi yerlere sizin için otomatik olarak reklamlar yerleştireceği anlamına gelmekte. Otomatik olarak reklamları yerleştirecekler siteye. Sitenizi AdSense hesabınıza ekleyin. Bu siteyi henüz AdSense hesabınıza eklemediğinizi belirledik. Doğru, eklemedik. Şimdi eklemeyi yapacağız. Sonra AdSense hesabı arayüzü açılıyor. Şimdi buraya web sitemizin U R L'sini yazıyoruz. E, W W W yazmadan yazıyoruz bunu.
Yazdıktan sonra devam diyoruz. Sitenizi AdSense'e bağlayın ifadesi geliyor tekrar. Sitenizin daha kısa sürede hazır olması için site siteye kod yerleştirmesine izin verin işaretliyoruz. Evet, siteniz reklam yayını için hazırlanıyor. Bunu da tıkladıktan sonra siteniz reklam yayını için hazırlanıyor ifadesi geliyor. Bununla ilgili açıklamalar geliyor burada. Bu işlem genellikle birkaç gün sürer ancak bazı durumlarda iki haftaya kadar sürebilir diyor. Yani bunu yayınladıktan sonra bir incelemeye gidiyor site anladığım kadarıyla. Ee, iki hafta içerisinde dönüş yapıyorlar. Zaten hazır olduğu zaman, onaylandığı zaman siteniz hazır bilgisi geliyor. Şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrar arayüzüne gelelim. WordPress kontrol panelimize geliyoruz. AdSense kısmını tıklıyoruz. Bağlanıp bağlanmadığını tekrar buradan kontrol ediyoruz web sitesinin AdSense hesabıyla. Şimdi tekrar burada siteniz reklamlar için hazırlayalım diyor. Siteniz reklam görüntülenmesi için AdSense'te şu adımları tamamladığınızdan emin olun diyor. Birinci adım siteniz için otomatik reklamları etkinleştirin kısmı var. Buradan tıklıyorsunuz tekrar. Burada gördüğünüz gibi otomatik reklamlar var. Otomatik reklamların e, aktif etmek için bu, bu kısmı işaretliyorsunuz. Mevcut reklam birimleriniz optimize edilsin mi diyor. Burada reklam biçimlerini seçebiliyorsunuz. Sabit reklamlar, işte vinyet reklamlar, geniş ekran, reklam sayısı. Buradan bu ayarlamaları istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Minimum, maksimum mesela reklam sayısı. E, bu şekilde buradan ayarlamaları yaptıktan sonra otomatik reklamları da aktif etmek için siteye uygulaya tıklıyoruz. Hemen başvurum var burada. Önce denemeyi çalıştırın kısmı var. Biz hemen başvuru seçiyoruz ve kaydede tıkladığımızda şu an işlem başarılı. E, site, değişikliklerin sitenizde uygulanması birkaç saati bulabilir şeklinde uyarı geldi. Ve burada da gördüğünüz gibi Real Plan Solution otomatik reklamlar açık olarak bir ifade geldi. Şu an web sitemizi AdSense hesabıyla bağladık ve otomatik reklamları açık hale getirdik. Şimdi bir, birinci adımımızı tamamladık. Şimdi de ikinci adım sitenizin hazır olarak işaretlendiğini doğrulayın diyor. Bu buraya tıkladığımızda o şey kısmından, şimdi buradaki kısımdan da hazır hale getiriliyor diye ifade var. Burada biraz önce de bahsettiğim gibi bu işlem birkaç saatte sürebilir veya iki haftaya kadar sürebilir. Bu süreyi bekleyeceğiz. Yani burada bundan sonra yapacak şey beklemek. Site incelendikten sonra size bilgi gelecek hazır hazır diye. Ve daha sonra otomatik olarak reklamlar yayınlanmaya başlayacak. Ve bu da demek oluyor ki e, siteden para kazanmaya başlayacaksınız demek oluyor. Gördüğünüz gibi AdSense hesabı da bağlandı WordPress sitesiyle. Bundan sonra artık web sitenizin içeriğine göre, işte ziyaretçi sayısına göre, tıklanmaya göre ve reklamlar para kazanmaya başlamış olacaksınız. Burada gösterim sayısını, tıklanma sayısını ayrıca görebilirsiniz, izleyebilir, takip edebilirsiniz. Burada da e, ne kadar para kazandığınızı buradan da görebileceksiniz. Daha sonra burada Analytics, Page Speed Insights gibi eklentiler de var. Bunları da hesabınıza bağlayabilirsiniz. Ama biz şimdi şimdi bağlamayacağız hesabımıza. Bu videoda WordPress web sitemizin AdSense hesabıyla nasıl bağlanacağını, hesabı bağladıktan sonra ne kadar süre bekleyeceğimizi ve reklamlar otomatik olarak yayınlandıktan sonra para kazanmaya başlayacağımızı anlatmaya çalıştım. Eğer web, web sitesiyle ilgileniyorsanız, WordPress içerik yönetimi ile ilgileniyorsanız siz de benim gibi WordPress web sitenizi yaptıktan sonra AdSense hesabı açıp WordPress web sitenizi AdSense hesabınıza bağlayarak onaylandıktan sonra reklamların yayınlanması ile birlikte para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum şimdiden. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka eğitici, öğretici, teknoloji içerikli videoda görüşmek üzere. İyi kalın.